Haydi da açalım.
Gel abi patlayalım ya. Chamber.
Söyle.
Şu chat'e yaz bakayım kanalını.
Genele
Söyle. Söyle.
Neydi lan, öyle miydi? Yok pardon.
Alecan.
Alican
Ahmet Kaya söyle.
Gözlerini kapat.
Spike'ı aldım.
Side, side var.
Ananı avradım.
Harbi malsınız.
Ne oluyor kanka?
Harbi malsınız amına koyayım. Ya Reis'in attığı gördün mü? Bunları gördün mü Reis'in? Rami bastı şakası.
Ay nasıl elo bu lan?
Reis Q'ları atmasa kazanıyorduk.
Kendimi şu oyuna başladığımdan beri ilk kez çaresiz hissediyorum ya.
Yok abi imkanı yok ya. Takımda bir Kürt var bir Batmanlı var amına koyayım.
Daha kötüsünden de kurtuldum. Savaşa devam.
Bu da aynı şey de amına koyayım.
Gözlerini kapatalım.
Baba başlayacak mısın smoke'tan sıkmaya bak.
<laughs> Ben de saldım ya, öyle eğlencesine iriyorum.
Delirdi, delirdi.
Dikkat ettiysen öylesine oynuyor.
Ne görecekler ki?
Salmıyorum yani, maç umurumda değil. Önde maça
Ya çıkıyormuş fake veriyorsunuz bir de ya.
Arka.
Ne biçim adamlar.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
F F F F F F F verin diğer maça iler.
Aralarında kurtarılmaya değil.
Bu takımdan hayır yok.
Beyler F F'i verin vallahi çıkalım bak. Bu maç imkansız. Yemin ediyorum imkansız. Bak bu maç vallahi bitti bak. Kazanamayız ver bak. Yeminle bitti ya.
Burası gayet uygun.
Bak.
<laughs> Ben
Peygamber gelsin kaybedeceğiz. Yine kaybedeceğiz. Bak bu maç bitti abi. Ver ver çıkalım vallahi bak Kürt abi.
Vallahi verdim ben. Ben verdim.
Ben verdim.
Ben başlattım la.
Bu arada ben başlattım oylamayı kanka.
Ya yüz yirmi koş. Ya Reis'e bak.
Dolduruyorum.
Hep beraber rampaya çıkıyoruz kanka bak öleceğiz şimdi.
Ananı avradını aç.
Ben nasıl oldum amına?
Ayakta kalan son oyuncu.
Dayı harbi gidelim.
Nasıl gidelim kanka?
El el.
Bilmiyorum.
Herkes, herkes quit atsa bence ban yemeyiz. Bırakalım bunlar oynasınlar kendi kendilerine. Herkes quit atarsa ne oluyor bu arada?
İsterseniz deneyelim.
Herkes banyo.
<laughs> Mesela
Beyler dört kişi A F K kalalım. Reis tek başına oynasın. Orospu çocuğu vermedi efendim.
Beşimiz oynamazsak ne olur?
Ben...
Valla beşimiz beşimiz aynı anda.
abi ben de yarım saattir onu soruyorum ya.
Abi Ahmet Kaya bu kadar konuşmuyor ya.
La deneyelim beş işi. Dur bir daha gel öyle yapalım.
Abi tamam.
Sait.
Bir de çıkın banyo götürüyor.
Dolduruyorum.
Kral Q Q'larını bekliyoruz.
Çekilin yolumdan.
Ananı avradım.
Adam pompalıyla... Bilmiyorum.
O P çekmiş bir de burada bekliyor. Daralıyorum şu an.
Şahin uçtu. Kör oldu. Spike bende. Ayakta kalan son oyuncu.
Lan bakmıyordum.
Spike A'da düştü.
Baba bak.
Son otuz saniye.
Bas ultini be ya. Sana bir şey diyeyim mi? Ulti kullanacaksın diye B'de bekliyorlar.
Abi bu nasıl?
Son on saniye.
<laughs> Hadi be.
Ee, bir şey mi dedin?
La oynamayın oynamayın.
Kulaklar hala çınlıyor da.
Kanka Chamber abimin yayına bir girsenize, bayağı kaliteli. Abi niye son günler Valo'daki?
Oynamasa yeter la, sıkıldım oyundan.
Abi atsanıza.
Salacağım.
Aa. Kanka bir baksanıza Omen Sky bir baksanıza kanka.
Bakacağım.
Burası.
Ama ne olur bak.
Bol şans dostlarım.
Yayında değil abi.
Kanka yayında yayında lütfen bak.
Lütfen bak diyor.
Alecan kırk yedi.
Lütfen bak diyor.
Allah pek Allah peygamber aşkına kanka.
<laughs> Ben ya.
Bomba!
Kanka baktın mı?
Ananı avradını beni.
Spike A'da düştü.
Gel gel. Spike'dan. Abi aa! Götünü sikeyim atla.
Ne görecekler? Gözlerini kapatalım. Ayakta kalan son oyuncu.
Abi senin yayını bir kişi izliyor ama.
Anlaşılan bu yabancılar beni öldürmek istiyor. Ne yapalım?
Niye öyle düşük abi bu kaliteye?
Bu ne ilk ne de son.
Nasıl Ali'de düşük la?
Zor ya.
Yayın düşük abi. Şey yani izleyen sayısı niye öyle?
Ula bazen değişiyor bazen öyle işte. Sorun yok.
Valla maç zor.
Hmm.
Ne son gün abi valla?
Lan yeter sıkıldım eskisi gibi sarmıyor, farklı oyunlar oynayacağım.
Kaç.
Ne oynayacak?
Normal hikaye modu oyunları falan.
Abi meatball'unu hızlı kır. Gel gel. Taktikle bu maçı alacağız beyler bak. Ananı sikeyim.
Hadi hadi.
Bütün taktiğimizi siktiler bunlar.
Dolduruyorum.
Karşı takım bile inanmadı.
Gel A'ya sessiz gel. Sessiz. Sessiz A. Sessiz A. Gel gel Reyna. Sessiz A.
Vent var.
Arkaya bakıyorum. Arka boş. Tamam dur bekle beraber. Bekle. Dur B'ye fake smoke atacağım. Sessiz ol. Gösterme. Bekle bekle bekle. Ses yap. Aynen. Aynen. Oyna. Ya o güzel güzel.
Spike A'da düştü.
Koş A'ya koş koş.
De.
Beyler buraya çıkacak.
Çanta yolda.
İki, iki N, iki tane Heaven var.
Salak yemin ediyorum salak.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
G G ya.
Abi beraber çıkmamız lazımdı buradan.
Enti enti.
İki kişi base'te abi ben
Bu yeni arkadaşlarımız pek sıcakkanlı durmuyor. Artık ölü sayılır.
Ultiyi açtım şimdi bela atıyorum izle.
Alecan Kral şu işi çöz be. Şu maçı bir çöz be.
Reis vallahi sana bir şey söyleyeyim mi?
Hiçbirimiz ciddi oynamıyoruz çünkü şu an. Saldı oyun.
Vallahi ya.
Ha.
Ben sıkıldım, eskisi kadar zevk gelmiyor. Son gün zaten, elveda.
<laughs> Harbiden eskisi gibi değil vallahi ya.
Abi. Harbi bozdu ya.
Hoşuna da gidiyor fark.
Yedim.
Buradan dön ya, buradan dön. Mide gel, mide gel şimdi. Taktik, taktik, taktik vakti. Mide doğru gelin. Mid wall'unu kıracağız. Sonra bir anda hızlı koşacağız B'ye. Kır wall'u, kır wall'u. Kör atıyorum, kör atıyorum oyna. Kör atıyorum oyna. Nasıl tutturamıyorsun oğlum onu? Abi o ultiyi nasıl tutturamıyor bu ya? Abi dibindeki adamı kaçırıyor.
Kanka hadi Allah aşkına, Allah peygamber aşkına hadi ya.
Canber abi.
Dur dur biri çıkacak buradan.
Bela atacak sana.
Dur biri çıkacak.
Ne?
Biri şimdi çıkar buradan.
Spike'ımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan.
O da
Spike A'da düştü.
Şş. Lan niye çıkmadı oradan?
Sen yere bakıyorsun, böyle olmaz.
Skoplu yürüseydi.
Çıkmadı iyi.
Atlas dalga mı geçiyorsun canım?
Abi adam çıkmadı ya.
Vallahi canın sağ olsun. <laughs> Harbiden ben de onu fark ettim ha. A- ya
Böyle savunmada bir el alırız, bir şey olmaz.
Abi inandın mı bu? <laughs> Adamlar bize toplu tecavüz ediyor.
<laughs> on iki sıfır bitmezse şansı var.
Kır kır hızlı kır hızlı kır.
Burası iş görür.
Oyna.
Oye! Canavar geliyor.
Hah, burada.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya siz neredesiniz amına koyayım? Niye buraları?
Tertemiz.
Yapacak bir şey yok abi.
Niye böyle oldu lan bu maçı? Beyler bir beş, beşimiz son elde hiç oynamayalım ya.
Dur şimdi halledeceğiz.
Işınlayıcı hazır.
Ya kanka bari şunda bir atma ya.
Rampa git, rampa git.
Allah Allah. Sinirleniyorum.
Ne görecekler?
Reyna O P, Reyna O P çık buradan çık. <laughs>
Abi sakin ol bir dakika.
Spike A'da düştü.
Başka?
Ayakta kalan son oyuncu.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Yaz yaz A F A yaz. Nasıl uçuyorlar ama. <laughs> Beyler bir hareket etmesenize.
Bu yarının son turu.
Açın keselerin ağzını. Sonrası yok.
Ulan reis, ulan reis illa bozacağım.
Bu reis tam dayaklık abi ya.
Reis alıp bir vurmak ne?
Bir ara bir tane adam vardı Instagram'da. Böyle konuşuyordu. Arkadaşlar diye.
Hadi lan şu eli alalım.
Biraz boşaltmam lazım.
Kral biliyor musun o adamı?
Yok reis vallahi tanımıyor.
Bir hediye.
Tamam abi.
Dolduruyorum.
otuz dört yedi.
Söndü.
Oy.
<laughs>
Şahin kör oldu.
Gözlerini kapatalım.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gömüldü.
on iki sıfırla tarihe mi geçiyoruz yoksa?
Niye?
Tarihe geç.
Niye lan? Turnuva şampiyonluk turnuvaları bir de on üç bir ile bitmiş.
Bu adamlar bir kere harfi yok ya.
Harbiden anlamadım.
Amma herif ulti atıyor bize ya.
Allah deli herif.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Artık verin bari.
Ver ver ver.
Atlas. Evini bulurum kanka senin.
Ne bu?
La bir lan bir el almış, onu da oynayıp bölerim bari.
Abi yok boş ver.
La bir şey olmaz. Ha sonuçta ne değişiyor?
Abi götümüze sokacaklar şimdi sen.
Yok la dur bari bir el alalım lan.
Tövbe tövbe.
Bir el alalım bari.
Abi ne biçim konuşuyor bu çocuk?
Allah.
Burası gayet uygun.
Ben oynamam kanka. Vallahi maçı bitirmem yani.
İşte şimdi dikkatimi çektiler.
Ben de bitirmem bak ya. B B B B B B B B. Gel gel koş. Reyna Reyna.
Adam trap atmış böyle zaten ya.
Tam ben.
Ananı avradını.
Adam
Reis bekle beraber oynayalım kanka. Belki Allah esirgesin bir tur alırız. Hala smoke atıyor.
Spike yerleştirildi.
tarihe geçer amına koyayım ya.
B'de düşman görüldü. Biri gitti. Çanta yolda.
Yok mu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkadan da sıkıyor ki.
Sen de be, hadi be.
Bir backside.
Aha.
Bir umut be. Elinize sağlık beyler.
Saldıranlar kazandı.
Olmadı, başaramadım. Oğlum ciddi ciddi şey ama a. Biz nasıl bu kadar